Biz daha önceki görev yaptığımız illerde de altı ilde de bu projeyi gerçekleştirmiştik. Eskişehir'de de aynı projeyi Ekim ayı itibariyle başlatmış bulunuyoruz. E, toplam hedef kitlemiz üç yüz otuz yedi bin kadın. E, projenin içeriğinde kadını ilgilendiren özellikle meme kanseri e, ve benzeri hastalıklar, e, aynı zamanda da kadına şiddet e, gibi e, toplumu ilgilendiren bazı konularda e, bilgilendirmeler yapıyoruz. Amacımız farkındalık yaratmak aslında. Burada hani bir kadına bile dokunabiliyorsak, bir kadını bile kendini kontrol ettirme için tetikleyebiliyorsak projemiz amacına ulaşmıştır diye düşünüyorum. Bu yaptığımız proje içerisindeki daha önceki görev yaptığımız yerlerde de pek çok kadında farkında olmadıklarını ve bu sayede doktora gittiklerini ve olumlu ya da olumsuz sonuçlarla karşılaştıklarını gördük. Geri bildirimler aldık. Onlar için böyle bir programın burada veya işte ilçelerde yapılmış olmasından duydukları memnuniyeti dile getiriyorlar tabii ki. Devam edecek il merkezinde, ilçelerde işte üç yüz otuz yedi bin kadına ulaşana kadar iki yıl gibi bir süreç belirlendi. Ama gittiği yere kadar götürülecek yani.
Farkındalığı artırmak konusunda çok verimli programlar tabii ki. Özellikle ilçemizde yapılması, ayağımıza kadar gelmesi, bunlar çok yerinde kararlar ve projeler oluyor. E, valimize, valimizin eşine çok teşekkür ediyoruz projenin e, kurucularından oldukları için.
Bu tür küçük programlar bizim için çok büyük önem taşıyorlar. Kesim olarak da küçüğüz. Etkisi oluyor muhakkak. Şimdi ben eve gittiğim zaman onu anlatıyorum, o ona anlatıyor derken ya da hani gençler olsun büyüklerini bilinçlendiriyor. Bu programlardan dolayı Sayın Valimize, eşine, ilçe kaymakamımıza, eşine çok teşekkür ediyorum.
Ben çok memnunum böyle programlar olduğu için. Daha çok da ilerlemesini isterim. Böyle programların daha çok olmasını isterim. Genç kızlarımız olsun, bayanlarımız olsun, hepimizin bilinçlenmesi lazım.